Tabii ki zor maçlar oynadık. Ee, bu ligin de zorlu bir lig olduğunu hepimiz biliyoruz. Ee, çünkü herkesin herkesi yenebildiği bir lig bu lig. Ee, Eyüp maçından sonra evet bir performans düşüklüğü oldu. Bireysel anlamda da benim de e, performans düşüklüğü yaşadım. E, son birkaç maçta iyi performans gösteremedim. Ardından da şimdi yeni bir hoca geldi. Hoca değişikliğine gidildi. Ee, yeni hocamızın da bize yardımcı olacağını düşünüyorum ben. Daha iyiye gideceğimizi düşünüyorum ve hedefimize ulaşmamız konusunda da e, büyük bir yardımı olacaktır. Şu anki konumumuz ligdeki e, kötü sayılmayacak bir konumdayız. Ardım, arkamızda tabii ki büyük bir baskı var diğer takımlardan e, gelen. Ama biz kendi kalitemizi biliyoruz ve hedefimizin ne olduğunu biliyoruz. Bunun için de çalışacağız. Bu tip şeyler futbolda olan şeyler. Bunlar başımıza gelebiliyor ama en önemli şey bizim birlikte kalıp bu kötü kötü olan gidişatı değiştirmek. Tabii ki karar verici merci her zaman hocamızdır. Ee, kendisi kaliteli bir oyuncu Amaral, iyi bir oyuncu, e, iyi bir kişilik de aynı zamanda. Fakat e, hocamızın aldığı kararlar hakkında ben bir şey söyleyemem. Çünkü bizler e, tamamen hocamızın aldığı kararlara saygı gösteriyoruz. E, çok çalışıyor kendisi Amaral e, ve bu durumu değiştireceğine ben inanıyorum. Ee, iyi bir profesyonel, sıkı çalışıyor her zaman. Ee, bu konuda bunu, bu iki maçın zor maçlar olmasını bekliyoruz. Ee, çünkü daha az önce de söylediğim gibi e, bu ligdeki her maç zor. Ee, ama şu anda yeni bir döneme girdik. Yeni hocamız var, yeni fikirleri var. Ee, bunlarla birlikte e, çalışıp bu hedefimizi yakalamak istiyoruz. Tabii ki e, taraftarlarımız, bizi destekleyenler üzüldü bu süreçte. Ee, çalışacağız biz bunlar için, düzelteceğiz. Ee, sezon sonun, sonunda da kalitemizi ve e, birlikteliğimizi göstererek buna ulaşmak istiyoruz. Tabii ki e, bu takıma destek vermeyen herkesi biz, e, vermek isteyen herkesi biz, bizler arkamızda görmek istiyoruz. üç haftadır iyi sonuçlar alamadık, üzdük onları. Ama hala e, Süper Lig mücadelesinin içindeyiz, bu yarışın içindeyiz. Ve en önemli olan şey de bu bizler için bu. E, onlar bizlerle beraber olsunlar ve sezon sonunda durumu tekrar değerlendirelim. Evet, e, bu lig daha zorlu diyebilirim. Çünkü e, bu ligde Süper Lig'e çıkmak isteyen birçok takım var. O yüzden bu ligi daha zor kılan şey de bu bence. E, ama şu anda şunu söylemek istiyorum. on bir tane final maçımız kaldı. E, bunu yapabileceğimize ben inanıyorum. Çünkü takımımızın kalitesini biliyorum. E, şimdi de artık e, konuşmayı bırakıp çalışma vakti. Umarım bu puanları toplayıp, ben buna inanıyorum, toplayıp hedefimize ulaşacağız.